Selam arkadaşlar. Bugün bir seyahat videosu ile karşınızda değilim. Bugün bir notebook incelemesiyle karşınızdayım. Bunu bir önceki videomda da zaten söylemiştim. Bilmeyenler için tekrardan hatırlatayım. 4 hafta, 3 hafta öncesine kadar Kırgızistan'daydım. Türkiye'ye dönüş yaptığım zaman 14 günlük bu karantina prosedürleri uygulandı. Ve 4-5 gün önce karantinadan çıktıktan sonra 14 gün daha karantina işlemi uygulanıyor. Şu anda yine tekrardan karantina altındayım. Prosedür bu tarz işliyormuş. Neyse, şimdi bir notebook incelemesiyle karşınızdayım. Monster'ın Abra V15.8.5 modeli karşınıza durmakta. İlk başta bu bilgisayarı neden tercih ettim? Bu bilgisayar kimlere gerekli? Bu bilgisayarla ne yapabilirsiniz? Bu sorulara cevap verelim. Bu bilgisayarı ben neden tercih ettim? Arkadaşlar, grafik programlarıyla uğraşıyorsanız güçlü donanıma sahip olan bir bilgisayar tercih etmeniz gerekiyor. Bu masaüstü bilgisayarlar için de geçerli, notebook bilgisayarlar için de geçerli. Notebook'ta olaylar biraz daha farklı. Şöyle farklı dememin sebebi, notebook'ta donanımlar küçültüldüğü için, bunların teknolojileri daha fazla Ar-Ge çalışmaları gerektirdiği için bu bilgisayarlar biraz fiyatları pahalı oluyor. Masaüstü bilgisayarlarıyla eşdeğer bir bilgisayarı notebook'ta almaya çalıştığınız zaman notebook'un fiyatını 5-6 kat daha fazla yukarıda görürsünüz. Bu bilgisayarı alacak olan insanlar neden almalı? İlk başta söylediğim gibi grafik, animasyon, oyun oynamak için alıyorsanız bu bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Monster'ın bu Abra serisini 15.8.5 bilgisayarını tercih edebilirsiniz. Bu işinizi rahatlıkla görecektir. Şimdi teknik özelliklerden bahsedelim. Bu bilgisayarın işlemcisi Intel Core i7. 10750H bir işlemciye sahip bir bilgisayar. 5 GHz'e çıkabiliyor. RAM'ine geldiğimizde 2x8 DDR4 2933 hızını destekleyen bir RAM mevcut. Bunun içerisinde bunu ileride ben 16-16 diye değiştireceğim. 32 GB'da çıkartabilirim. SSD'si 256 GB bir SSD'ye sahip ama bu bildiğiniz SATA SSD değil, M2 versiyonu bir SSD. Yani daha gelişmiş bir SSD'ye sahip, daha hızlı performans sağlıyor. Şu an videoda zaten izliyorsunuzdur. Ben buraya bu bilgisayarın içerisine SATA HDD 1 TB'lık hard disk dahil ettim içine. Wi-Fi'si yeni gelen işlemciyle beraber Wi-Fi 6x'i destekleyen bir işlemciye sahip ve içerisinde Wi-Fi 6'nın modülü bulunmakta. Ekrana baktığımızda 15.6 inçlik bir ekran bizi karşılamakta. Ekran kartı özelliklerine gelelim. Ekran kartı GTX 1650 Ti var bu laptopun içerisinde. Nvidia'nın yeni çıkartmış olduğu ekran kartlarından birisi GPU açısından GDDR6 destekli yeni sürüm bir ekran kartını desteklemekte.
Bunun dışında bu ekran kartı birçok işinizi rahatlıkla görmenizi sağlayacaktır. Render'dır, grafik animasyondur, Photoshop'tur. Bu sizi gerçekten üzmeyecek bir ekran kartı ve işlemcinin de hızlı olması buna etki edecektir. Ondan dolayı bu bilgisayar oyun veya iş alanında da sizi üzmeyecek yüksek performanslı bir laptop. Ondan dolayı ben bu laptopu tercih ettim. Bu bilgisayar bu sürümde standart olarak eğer bunu Hepsiburada'dan veya Monster'ın sitesinden alacak olursanız FreeDOS bir işletim sistemiyle gelmekte. FreeDOS dediğimiz işletim sistemi şu anki algıladığımız işletim sisteminden tamamen farklı, bu kod üzerine yazılan bir işletim sistemi. Ondan dolayı bunun içerisinde Windows yüklü değil. Kendiniz bilgisayarı aldıktan sonra flash bellek üzerinden Windows 10'unuzu yükleyebilirsiniz. Çok basit bir işlemi var. Bunu internette birçok kişi videosunu paylaşıyor. Bunu da izleyebilirsiniz. Monster'ın kendi YouTube kanalında da bu Windows 10 yükleme işlemleri paylaşılmış. Şimdi sırada bu bilgisayar ekranına baktığımız zaman 120 Hz'i desteklemekte. Bu Abra serisinin bir önceki sürümlerine baktığımız zaman 60 Hz karşımıza çıkmaktaydı bu boyuttaki bir bilgisayar için. Monster'ın Abra A7 serilerinde 144 Hz'i görebiliyorduk. Bu bilgisayarda ise 120 Hz'e çıkartılmış. Bu Abra A5 V15 8.5 sürümüyle karşımızda. Evet, bu bilgisayarda ne yapabiliriz? Bu soruya gelelim. Bu bilgisayarı alan insanların çoğu oyun oynamak için alıyor. Çünkü oyuncu bilgisayar olarak karşımıza bu bilgisayar. Ben neden bu bilgisayarı tercih ettim? Oyuncu bilgisayarların içerisinde yüksek donanımlar mevcut arkadaşlar. Ekran kartı olsun, işlemcisi olsun, RAM'i olsun. Bunların yüksek olması benim için çok önemli. Çünkü render alacağım zaman bunlar çok fazla etki etmekte. Zaten bir render kayıt videosunu, çıktı videosunu size sunacağım. Şu an zaten arkadan geçen videoda görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, Monster bilgisayarımız bu tarz. Klavyesi arkadan aydınlatmalı RGB bir klavyeye sahip. Bölgesel aydınlatmaları var. 1, 2, 3 diye bölgesel bir aydınlatma sistemi var. 4 de olabilir. Neyse, THX teknolojisini barındıran bir ses sistemi var. Gerçekten denedim. Ses sistemi kaliteli bir ses sistemi ve normal şartlar altında dışarıda dahi olsanız bu ses sistemiyle son ayarda müzik dinlerseniz insanları rahatsız etmeye başlar. Ondan dolayı ben bunu 60-70'lere çıkarttığım zaman çok rahat bir şekilde müzik keyfini yaşayabiliyorsunuz. Tabii bu bilgisayarda oyun oynayacaksanız kulaklık tercih etmeniz önemli. Çünkü oyunlarda Kulaklık önemli bir kazanım sağlıyor size. 9000 liraya bir notebook alıyorsunuz. Sizin ihtiyacınızı karşılıyor mu, karşılamıyor mu? İlk başta bunu düşünmenizi tavsiye ederim. Kendi ihtiyacınızı karşılayan bir listeyi, donanımı, ne yapacaksınız, hangi programlarla çalışacaksınız, sizi hangi yıllara kadar götürebilecek, geleceğe dönük uzun vadeli olarak söylüyorum. Ve kısa vadede sizi bilgisayar değiştirmenizi sağlamayacak bir donanım özellikleri de bilgisayar almanızı tavsiye ederim. Ondan dolayı bununla ilgili bir liste yazıp sonra bilgisayar almakta fayda var. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun sonuna gelmiş olalım. Notebook'umuz genel başlıca özellikleri bunlardı. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.